Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Rabbimizin sevgisine kavuşmak için şöyle dua etmişlerdir. Allahümme inni es'eluke hubbek ve hubbe men yuhibbuk vel amelullezî yubelliğuni hubbek. Allahümme ec'al hubbeke ehabbe ileyye min nefsi ve ehli ve minel ma'il barid. Allah'ım, senden seni sevmeyi, seni sevenleri sevmeyi ve senin sevgine ulaştıracak amelleri sevmeyi dilerim. Allah'ım, senin sevgini bana canımdan, ailemden ve soğuk sudan daha ileri kıl. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.